Para size bir tane ürün kalmaz.
İçerik olsun tamam.
Hepsini çekerim paramı.
Hadi.
Hepsini çekerim diyorum.
Bak kripto işin içine sokma.
Ya beyler o kadar da abartmayın.
Tamam.
Kripto işin içine sokmadım.
Nakit avans çekerim diyorum bak.
İbine kripto zengini misin?
Evet.
Cennet Mahallesi'ndeki Ferhat gibi. Bu aslında Zey Ferhat değil lan.
Beter Ali, Beter Ali.
Beter
Beter Ali gibi. Aslında çok zengin aramızda bizim YouTuber'ların hala.
Yarra bere, yarra aşkına.
Para çekecek varsa birazdan açık otur. Açık oturum he. Açık mikrofon olsun. Birazdan mezatımız, açık arttırmamız başlıyor. Para çekmek isteyenler son şans. Uçak kalkıyor.
Ben çekiyorum. Ben çekiyorum.
Ne?
Ben çekiyorum. iki yüz daha borç istiyor.
Borçla harçla iddia mı oynuyor? Ama ürünler iyi.
Tamam ben çekeceğim.
Görünce.
Bekir tefeci aradı.
Kıraathane mi burada, orada sigara içiyorsunuz? Bak bir de para. Horoz dövüştürün bir de.
Orospu olur ha.
Ver yüz lira mı ananı?
Ya bunlar benim
Ver lan. Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün ekibi birbirine düşürüyorum lan. Ekip tamamen kendi mal varlığından cebine parasını koyup bugün geldi ve bu kutunun içerisine koyduğum ürünlerle açık arttırma yapacağım. Sana bir şey mi? Hiç anlatamam sanıyor. Siz anladınız değil mi?
Evet gayet.
Evet.
Evet.
Ya mezat işte. Mezatı yapacağım bitecek.
Allah Allah. Güvercin mi satıyoruz? Olur. bir milyon dolarlık ürünler var.
Uyandım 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 evet.
Bir daha yapsana, almadım.
Kaç?
Şaka maka içinde gerçekten değerli ürünler olacak. beş on bin liralık ürünler olacak.
beş on milyon diyeceğim sandım ama. <laughs> Çok heyecanlı.
Ha, araba koymuş içine.
Ananı koyayım.
Kadınlar Serdar'ı çok görmek istiyor videolarda.
Yok yok ya.
Podcast kadın takipçilerimize mutlu olsun.
Gerçekten kafam açıldı. <laughs> Hoş geldin kankalar ay.
Peki Fatih'ten daha iyi değil miyim arkadaşlar?
Paçayı...
Duydun mu dediğini?
Ne dedi?
Bir daha.
Fatih'ten daha iyi değil miyim?
<laughs> Bugün tamamen kendi paralarıyla açık arttırmaya girecekler aralarında. Seçtikleri ürün fıs da çıkabilir.
Cısla çıkarım.
Adam iki güldük ama.
Hoş geldin Selema.
<laughs> Gerçekten pahalı ürünler de çıkabilir. Tamamen hibe ettim. Ben şu an ne kadar zarar girersem gireyim umurumda değil. En ucuz ürünümüz altı yüz yedi yüz lira civarı. Bunu da bilin.
Herkes kazanacak. Patron çıldırdı.
Çok heyecanlıyım. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Daha fazla böyle video için kanalıma ve video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bu edit fikri kimden çıktı acaba?
Bu arada hiçbiriniz kutuya temas dahi edemezsiniz. İçini hiçbir şekilde görmeden aslında bir nebze de kumar oynayacaksınız.
Bu hareketleri yapmayacaksın.
Siz kumar oynamayın tabii ekran başındaki minik izleyicilerim. Hızlıca ilk ürünümüzle başlayalım mı? Burada bir sürü ürünümüz var. Bunlardan tane tane koyacağım. İçinde ne olduğunu bilmeden oynayacaklar. Örnek veriyorum, adam bin lira bastı. İçinden elli lira da çıkabilir, on bin lira da çıkabilir. Ya da elli liraya aldı. Çok büyük para.
Execute tutuyor da.
Anladın işte neyi anlattırıyor.
Başka kim yapıyor?
Bimin deposu gibi. <laughs> Buraya bakmayın. Bakan o. O bakan değil, Seda Bakan da değil. <laughs> Musluğu sökerim. Ürünleri zaten bilmiyorlar. İyi bir şeyle mi başlasak, kötü bir şeyle mi bile, daha doğrusu hiçbir şey kötü değil. Bence bununla başlayalım. <laughs> İlk eşya geliyor. Kıymetli katılımcılarımız, şu an kutunun içerisinde çok değerli bir ürün de olabilir, sıkıntı bir ürün de olabilir. on liradan açıldı. Var mı arttıran?
Öncelikle hanımefendilerden özür dileyerek çıkartmak istiyorum.
Bravo.
Bak Fatih alkışlamıyor. Biz hepimiz şempanzeye benzediğimiz için sen gene bir tık yakışıklıydın. O adam geldi seni yendi. <laughs> Adam yakışıklı mı? Bak şimdi.
Ben de mi karşılaştırıyorum?
Oyda.
Herkes rütbesini bilecek aga.
Ne ne ne? Görmedin değil mi ürünü?
Vallahi bile bakmadım.
Yemin et.
Yemin ederim bakmadım.
Süpersin.
Gülüş gibi bir şey kaldı var.
on beş.
Ya şeyi bile, aynen yarışmayı bile anlamadım.
O yüzden çok yüklenmeyeceğim ama yirmi.
Kardeşim açıklama yapma, arttırıyorum arttırıyorum. Sen kimsin?
yirmi beş.
Kalın söyledi, dolgun dolgun. Bahis kapanıyor.
otuz.
otuz beş.
Var mı arttıran? kırk.
kırk beş.
Onlu onlu arttırabiliriz.
elli.
elli beş.
on diyoruz oğlum, siz sağır mısınız?
on diyor.
Satıyorum.
altmış beş.
altmış beş geldi. Var mı arttıran?
yetmiş beş lan.
Satıyorum.
seksen beş.
seksen beş geldi.
yüz lira.
Batman sahnesine döndüm.
Bu nasıl bir açık arttırma?
iki milyon. Ürün gidiyor. Sattım. Satıyorum. Sat. yüz on geldi. Ama son saniye bekleme, öldürürüm seni. yüz on var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum.
yüz yirmi.
Sa kaç?
yüz yirmi.
Sattım. yüz yirmi liraya Furkan Bey hayırlı olsun.
Eee.
Çok güzel bir ayak peeling ürünü kazandı. Şöyle sıkalım. Ona da sıkalım.
Oğlum ben bunu...
O da yumuşasın. <laughs> Tamam. Bu arada arkadaşlar gerçekten alacağız parayı. Öyle acıma yok.
yüz.
yirmiyi de ver. Eyvallah abim benim. Arttıran var mı daha? Şöyle kapayalım.
<laughs> Niye koparttın?
<laughs> Bilmem.
Aa, hayır hayır.
Değil mi?
Bence yok. Tamam evet. Yavaş yavaş.
Ürünümüz geldi. yirmi liradan bahisler açıldı.
yirmi beş.
otuz.
yüz.
Onar
yüz beş.
yüz on on.
onar onar oğlum o yüzü arttırdım yirmiden daha.
Aynen.
Tamam, yüz on olsun.
Beni ne çekiyorsun lan?
Onu çektim çektim onu.
Neyi çekiyorsun sen? Neyi çektin? Satıyorum. yüz elli geldi. Sattım. Fatih Bey ürününüze bakabilirsiniz. yüz elli liraya bir T L kazandı.
Ananı.
Ve Aydın.
İnsanız hataya düşeriz.
yüz elli liraya bir lira sat. O da senin bir lira.
elli lira var mı bozuk?
Sen buzun bir şey değil misin ya?
Hmm, sarrafası
Sarrafın oğlu. Fatih'ten yüz lira alayım mı lan?
iki elli. Hayır beyler, hayır.
Çok çok yüz. Tamam.
Birazdan ben de titriyorum.
Ellerim titriyor verirken koyayım bir liraya yüz elli lira ver.
yüz kırk dokuz vermiş oldum.
Bu araba aldı parasını bizden çıkartmaya çalışıyor.
Yine bir sürpriz ürünle geliyoruz. Ürünümüz bu. Bakalım bunu kaç paraya alacaklar. elli liradan açıldı.
yüz lira. yüz beş.
yüz beş, on artık.
yüz on.
yüz on geldi.
yüz yirmi.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
yüz otuz.
Geldi.
Sattım dedim. Kaç para demiştin en son?
yüz yirmi.
yüz yirmi liraya Furkan ne aldı?
Oo.
Ürünü çıkarır mısın? Herkes görsün. sıfır bir Saramonic mikrofon.
Çok iyi.
Şunun bir fiyatına baksanıza. Nasıl pişman olacaksın?
Diye kamera.
Saramonic V Mic Recorder.
Recorder.
Satardık ama.
dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz. Bu arada sıfır ürün kullanmadım.
yüz yirmi T L şöyle.
yüz yirmi liraya Furkan Bey'e opsiyonla.
Alkış beyler.
Çok iyi, çok iyi.
iki yüz kırk liraya hem güzel ve narin ayaklar için bir losyon hem de bir mikrofonum oldu.
Öyle mi oldu? Devam ediyoruz. Hızlanalım mı beyler?
Bahisler elli T L'den. Bahis ne <laughs> oğlum, kasinoya da. Mezatımız elli liradan açıldı. Var mı? altmış geldi.
iki yüz lira.
Arttıran yoksa satıyorum. iki yüz on geldi.
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi geldi.
iki yüz elli.
Oo.
Satıyorum.
Tabii.
Sat.
iki yüz elli bir.
Hayır.
Yok öyle bir şey yok.
iki yüz altmış.
iki yüz altmış sayıyorum.
iki yüz yetmiş.
Sağ. Oo bak gidiyor.
iki yüz seksen.
Güzel.
Bizde para bitmez azalır diyenlerden misiniz Muhammed Bey?
<laughs> Ne çıkacak acaba?
Deri ceket giymekle mafya olunmuyor.
Oo.
üç yüz lira.
<laughs> Ya editlere bak ya.
Oy.
üç yüz elli.
Bu ibne gaza geliyor, kredi çekecek alttan, faizsiz bakıyordu de. Saat. Ürününüze bakabilirsiniz.
Önce ödemeyi yapayım da baktıktan sonra elim titriyor.
Ver yüz vereyim ben, ver dört yüz ver.
İki yüzlük var mı?
dört yüz ver.
dört yüz mü? üç yüz elli ver. Bir yüzlük de ver, iki yüz bozdurayım.
Beni mi sikeceğim? Beni dolandırmaya çalışıyor şu an. Niye ben sana bir yüzlük veriyorum?
Nasıl olacak o iş? iki yüz bozduracağım senden. Sonra üç yüz elli ödeyeceğim.
Lan oğlum kesin dolandırıldı. Hayırlı uğurlu olsun SteelSeries R T X bir mikrofon.
Kulaklık.
Ananı s*** yine zarar ettim. Ne zarar oğlum, kaç para bu biliyor musun?
Ne zararı oğlum?
iki bin üç yüz lira. Bak iki bin lira kârda şu an, üç yüz liraya aldı.
Oğlum hayır ya.
yirmi liradan açıl.
otuz.
iki yüz geliyor Ser Serhat kim o?
iki yüz lira.
Serhat.
Satıyorum. Saat iki yüz liraya sıfır bir duvar saati.
Duvar saati alıyor.
Piyasa değeri bin lira daha geçen gün aldım.
Ama nasıl götüreceğim eve?
Az bir saat bu arada.
Nasıl nasıl götüreceğim? Nakliye çağıralım. Serhat, <laughs> oğlum Serhat ki?
Serhat.
Serdar Bey'e hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın.
Teşekkürler, teşekkürler.
Alkış.
Bravo.
Aslında en değerli ürünü de o aldı. Zamandan daha değerli ne var ki şu sikimin dünyasında? <laughs> Sıradaki...
iki yüz liraya saati alabilir ama zamanı asla alamaz.
Lan sus. Hangisi? Ha.
Abi biz anlıyoruz ki.
Sıradaki ürün geldi. Bakalım anlamış mısınız? yüz liradan açıldı mezatımız.
yüz elli.
Var mı arttıran?
dört yüz T L.
dört yüz T L geldi Muhammed Bey'den. Arttıran var mı?
Aşağı olan varsa koysun.
Siz beni diyor sattınız herhalde.
Ben başladım.
Civatalar sizi.
Satıyorum. Satıyorum.
dört yüz on.
Para bekliyorum. Param gelsin.
Ya o nasıl bir
Nereden geldi?
Nakitim var senin.
bekleme tarzı ya?
Görürsünüz.
Ha.
Neyi göreceğiz oğlum? Kim?
Çekemezsin ki daha mümkün değil.
Tefeciye mi gittin Ogos? Furkan Bey'e satıyorum dört yüz ona. Sattım. Geri zekalı herifler. dört yüz T L'ye bakın ne kazandınız.
Onun
Sıfır bir tablet.
Onun
Markası ne?
Samsung.
Samsung Galaxy.
Yapmadım trap, yaptım hep para.
dört yüz on T L fiyatında aldık. dört yüz on liraya.
Ya bu ne?
Soydu soğana çevir.
Salak o bu salakla. Mezara götüreceğiniz parayı.
Amazon'da üç bin lirada.
Ve sıfır bu arada. Bak paketi aç. Daha şeyi açılmadı.
Jelatin.
Görüyor musun?
Onun tablete de çok ihtiyacım var. Tasarım masarım yapıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güle güle
Çok
Vallahi hayırlı olsun.
kullan.
teşekkür ederim.
Sıradaki ürünümüze geçelim. Mertcan Bar dağıtır aga. Mertcan Bar gol kesmez burada. mister Beast gibi C G I yapmayız. Yapsak da yaparız da. Gerek var mı?
Dur dur. Hayır.
Ya bunu koy gitsin abi. Mezatımız elli liradan açılmıştır. Var mı arttıran?
yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş,
Var mı arttıran? yüz on geldi. yüz yirmi geldi. yüz elli geldi. Var mı arttıran? yüz altmış.
yüz seksen.
yüz doksan.
yüz doksan dedi.
Herkes girdi, ben de gireyim.
iki yüz.
Satıyorum. Sattım. Bekir Bey hayırlı olsun. Bakın ne var.
Nargile.
Ne? <laughs> Arkadaki edite bak.
iki bin liralık bir nargile seti. Kuru kafalı.
Sadece şurası zaten para. Maşasına kadar. Bekir Bey'e hayırlı uğurlu olsun.
O zaman bugün bir nargilemiz var.
Var var. <laughs> Yanacak dayı,
O nargile bu akşam yanacak demek.
Yanacak lan.
Oğlum kutumuzu ver, amına koydun.
yanacak. Al. iki bin liralık nargileyi iki yüz T L'ye kapadı.
<laughs> Kutuyla.
Ben de bir liralık bir lira iki yüz elli liraya aldım.
<laughs> Ya tamam dur.
<laughs> Ulan Fatih gene yaptın şaka.
Oo birader. Anasını.
Evet, sıradaki ürünümüz otuz liradan açılmıştı.
Ya kanka iki yüz T L.
elli.
iki yüz geldi.
iki yüz lira geldi Fatih Bey'den.
iki yüz on lira.
iki yüz on lira.
İngilizce yapsana lan.
iki
yüz yirmi.
O zaman benden iki yüz elli lira geldi.
Satıyorum, satıyorum. Sat! üç yüz lira geldi Muhammed Bey'den.
Oo.
üç yüz elli lira.
Sat!
dört yüz T L.
dört yüz lira geldi.
dört yüz.
Sattım. Fatih Bey bakabilir misiniz?
Ananı s***.
Gel.
Önce parayı alalım. Bu kendini zeki zannettiği için. Oğlum dur.
Hayır, hayır.
Önce para, önce para. Buyurun Fatih Bey.
Buyurun birader.
Mis gibi bir ayak geldi.
Ayak geliyor.
Kaç numara?
yüz liraya ayak losyonunu vereyim lan.
Oho. Kendini zeki sanmayacağım o zaman. Adam üç yüz liraya tablet aldı. Sıradaki ürünümüz için Ankara.
<laughs> Ortama bak.
elli liradan açıldı.
yüz lira. iki yüz elli
yüz
Ben de
lira.
geldi.
üç yüz.
üç yüz geldi. Var mı artık?
üç yüz elli lira.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış.
Ya dört yüz lira ver lan şunu koyayım.
dört yüz lira geldi. Var mı arttıran?
dört yüz on.
dört yüz yirmi.
dört yüz elli.
dört yüz altmış.
Ama ürün de fena bir ürün. Şu ana kadar hiç yorum yapmadım ama şu ürün için keşke arabamı satsam.
Kur, kurşun atar ölürüm.
beş yüz lira.
Ne yaparsın?
beş yüz lira.
beş yüz lira geldi.
beş yüz on. beş yüz on.
Son pişmanlık.
beş yüz elli lira.
Oy.
beş yüz altmış.
Son pişmanlık. Geliyorum Fatih Bey.
Al.
beş yüz altmış.
Biz mutluyuz kardeşim. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok istiyorum, al.
Kapatıyorum. Sattım. Furkan Bey önce para.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Kaç demiştik? beş yüz on mu?
Önce para diyorsa ben saçma sapan bir şey veriyor.
iki, beş, on. Buyurun efendim, ürününüzü alabilirsiniz.
Çok güzel.
Hala hoş geldin.
beş yüz liraya. Hemen bir bakalım fiyatına. Bu arada onu şu an gidip herhangi bir Xiaomi'den alamazsın.
iki bin beş yüz lirayla üç bin yüz lira arasında değişmekte.
iki bin ila üç bin liralık bir soundbar'a bu arada nerenin fiyatı? Türkiye'de bulmanız zor çünkü yurt dışından gelmiş bir cihaz. Onu da belirtmek istiyorum. Bir limon sıkacağımız var.
Çok istiyordum be.
Limon sıkacağı tanıtıyorum. <laughs> Hep öyle olur ya. Sizde mi bir problem var?
Yoksa ben mi iyi değilim?
Fatih Bey'in hayaller suya düşecek.
Erik hoş geldin.
Çünkü son iki ürün.
Ne? İki ürün mü son?
Oo.
Size o yüzden soruyorum. Mezara mı götüreceksin? İki kişi bunun için kapışır diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. yirmi liradan mezatı açıyorum.
üç yüz lira. üç yüz on.
Niye gülüyorsun ya bu kadar?
<laughs> Tufan hiçbir şey alamaz. Adam iki yüze çıktığınız gibi eğleniyor gidiyor aramızdan.
<laughs>
İki kişi var bakın. Ekibin yakışıklıları denilebilecek. Bunun için kavga eder mi hocam?
Eder. Anasını bir.
Eder. Satıyorum.
üç yüz elli.
üç yüz altmış.
Sa üç yüz altmış geldi. Sat.
dört yüz
dört yüz geldi. Kaç?
üç yüz yetmiş değil mi? dört yüz bastı üzerine.
üç yüz.
dört yüz on.
dört yüz lira diyorum.
dört yüz on gel.
dört yüz on geldi. Sat.
beş yüz lira.
beş yüz on.
İyi ki yapmıyorum bu işi. Çok kötü bir durum.
Kanka evet.
Bana kaldıysa kesin kötü bir şey çıkar.
Satıyorum. Kötü değil ama o para eder mi onu bilmiyorum. Cidden seveceğim bir şey. Sattım.
beş yüz alalım sizden.
İban'dan atacak. Bir de kutuyu göreyim.
İban'dan mı atacağım?
Az önce İban'la ödeme alıyoruz dedin ama.
Tamam at İban'dan, o parayı göreceğiz işte. Fatih Bey'in ürünü.
Kanka ya.
Hay anasını satayım.
İkiniz de spor yapıyorsunuz ya mesela protein tozunu.
Hoş geldin Alvaret.
Tüm param bitti. Bakiye ne yazıyor? beş yüz on dört lira anasını bir bardağı beş yüz.
Ben de ama kanka salaksın. <laughs> Kötü bir ürün almadı. Böyle bile içersin bunu.
Aynen. Daha ne istiyorsun? Ha?
Gözüme bir şey kızarmış.
Kızarmış koyu. Aç gözü aç.
Oğlum ne vardı ki içi?
Strateji hatası yapıyor bence.
Hocam sana ne oldu?
Oğlum kör oldum.
Bakayım sana.
Vallahi görmüyorum hiçbir şey.
Oğlum yanıyor mu hala?
Kanka ben göremiyorum yemin ederim.
Bu kaç?
Hiç acımıyorum çünkü kendi zeki zannetti.
Bir şey.
Geri durdu tablette mablette.
Evet.
Gitti enayi gibi atladı.
Bir de diyor ya ben her şeyi anlıyorum ama.
Evet onu dedi.
Bir şey var, senin fotoğrafın var, senin fotoğrafını satarım.
Sana yerin kulağı var. Fatih Bey'in beş yüz T L'si düştü. Onu da çekelim. Kurgu denmez. Son üç ürün.
O çok iyi ya.
elli liradan başlamıştı.
üç yüz elli lira.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış geldi Furkan Bey'den.
Ya üç yüz yetmiş.
Var mı arttıran?
seksen.
üç yüz seksen geldi.
üç yüz doksan.
üç yüz doksan geldi.
dört yüz.
dört yüz elli lira.
dört yüz elli geldi.
<laughs> Kendi kendi sigara oturuyor orada.
Ulan lan. Sen peki beden dili analizi. Saat. Tamam. dört yüz elli T L'ye Steel serisi.
Mouse'u.
Göz mü kırpıyorsunuz lan birbirini?
Hayırdır ya? Temizlenmesi lazım.
iki bin beş yüz lira falan.
iki bin beş yüz mü?
Aynen.
Hadi sen bine sat.
Sat satışı yok bunun Türkiye'de. O yüzden
Satışı.
Ben bir açıklama yapabilir miyim?
kardeşim elli lira alırsa.
Arkadaşlar bu videoyu izleyenler ben şu zararı çıkartmak için bu kulaklığı satıyorum. Benden bin beş yüz alacak olan yazabilir mi Instagram'dan?
Şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kabloyu buradan çıkartırsın. Kompakt taşımalık.
Flanders beşinci ayın kutlu olsun.
Adam bilir. Ben her gün mezata çıkarım.
Kanka oha.
Ciddi paralar dönüyor.
Sen dolandırıcısın ama.
Böyle bir dolandırıcı varsa ben de gideyim.
İtirazım var kardeşim. Bunun kutusu bu değil.
Ağlama sikerim ama.
Değil kardeşim. Bu ne?
Efendim hemen bunu.
elli liramı istiyorum geri kutu yüzünden.
Yavaş.
Sıradaki ürün on beş liradan.
yirmi.
yirmi geldi. Var mı? on onar. otuz geldi.
otuz beş.
kırk geldi.
elli.
elliden sonra değil.
elli geldi.
altmış lira.
yüz milyon ya.
Satıyorum.
Ama bırakın son paramla alayım bari.
Satıyorum.
Kanka yüz on lira.
Ya son paramla alayım ananı.
yüz on lira.
yüz yirmi lira.
yüz elli lira bak aa burada.
Sattım. Serdar Bey yüz elli liraya
Neydi görmedim.
Ne aldım lan?
Güzel bir gömlek.
müthiş bir gömlek aldı.
Şunu verdim arkadaşlar hemen.
Kanka yüz elli liraya şunu Mert'lerden alamaz.
Çok iyi.
Bershka'dan alınmış. En az sekiz yüz lira.
Vücudu çıktı. Bir giyelim bakalım nasıl duracak, güzel olacak mı?
Bakalım.
Çok güzel.
Esneme yapmaz bir de. Bunu içine soksana şu pantolonla. Ananı s**.
Oğlum tam bir keko oldu.
Oy. Oğlum çok iyi.
Oğlum ne kekos. Sedo Bey güle güle giy.
Kanka.
yüz elli lira. Ben bu yüz lirayı götümü başımı.
Erkekler de birbirlerini böyle mi gazlıyorlar?
Son iki ürün.
Bence pek yap. Pek, pek yapsana. Birader pek yap. Pek yap.
O ne ya?
Toplu paket. Öyle bir üçlü. Heh. Çok kritik.
Tamamdır. Sıradaki ürünümüz yirmi liradan <laughs> açılmış.
Ben arttırmıyorum, kendine al.
yirmi lira.
kırk.
elli. Çöp aldım.
Çöp aldık.
Bence çok değerli.
Bence de çok değerli.
Öyle dediyse var ya bok yedik.
Satıyor.
altmış lira verin.
yetmiş.
yetmiş geldi.
seksen.
Satıyorum.
E seksen yüz olsun bari.
yüz on. yüz on geldi. Var mı arttıran?
yüz elli.
Sat. yüz elli geldi. Sat.
Sedo Bey yüz elli liraya.
Ne aldım ya?
Mertcan Bahar Prime dönemi vesikalı. Saçlarıma bak.
Mohikan saçlı.
Vesikalım bir sende bir de panellerde geziyor.
Herkese söylerim yüz lira.
Sen elemansın zaten, al.
Yemin ederim.
Yövmiye.
Birader ben çok rahatladım ya var ya o.
<laughs> Tufan abi gidiyor da.
Abi Tufan'a gitsin.
Eğer aptal olduğunuzu düşünürseniz şu kupaya beş yüz lira verdiğimi hatırlayın.
Geliyor.
Dedim.
yirmi liradan başlamıştır mezatımız.
Açılmış.
elli geldi Tufan Bey'den.
İyi Elraenn, senden ne haber?
doksan.
Almayın.
Bugi evet.
Ananı almayın artık ya.
Asıl
yüz lira ne var bana, başka param mı var?
Ben de o zaman yüz elli lira diyorum.
Emin miyiz?
Çöp ya büyük ihtimalle olsun.
Sattım Serdar Bey bakabilir. yüz elli liraya.
Saldı.
Orijinal.
Al iki yüz vereyim kardeşim, al ya.
yüz elli, yüz elli.
Tüm zararımı kapatacaktım.
çakma olduğunu nasıl anladın?
Ananın ruhunu yiyeyim ya.
Oo çok mutlu oldum.
Bir aç göster, aç göster.
Bu artı yüz elli.
Bakın arkadaşlar, AirPods ikinci nesil zınk.
yüz elli liraya kaç para şu an?
Az kullanılmış. üç bin beş yüz civarı olması lazım.
Bu artı yüz elli Sedo.
üç bin beş yüz liralık ürünü Üreniyorum, ne şive kayıyor.
Çakma değil değil mi? Bence de değil.
yüz elli liraya aldı. Güle güle kullan. Oğlum Sedo çok karlı.
Çok ya.
Ürünlerimiz yirmi T L'den.
Hoş geldin bu arada Serdar.
Lerimiz dedim ya. Başladı mezatımız. Var mı arttı?
otuz beş evet.
Ya yüz ya.
Satıyorum. Satıyorum.
Ananı başka zaman arttırıyoruz bak.
Sattım Fatih Bey.
Ben vereyim mi? Ben vereyim mi?
Çırağımız getirdim size.
Tabii ki.
İki tane oyuncak Cars kazandı.
Buyurun. Ama olsun, bu araba son sezona.
Şunu bilmiyorsun.
Ben burada iki bin lira kaybediyorum, siz gülüyorsun.
Şunu bilmiyorsun. Francesco Bernoulli, Jackson Stone.
Sen de şu köşe iki bin lira ediyor mu?
Daha bir ürünümüz kalmadı. Bugünlük mezatımız
Ayak.
Bir alkış!
bitti.
Başını aldım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle bir şey yaptık. Ben çok eğlendim.
Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Çok heyecanlıydı. Zarara da girdim. Bakayım ben zarar girdim mi?
Girdin tabii.
Ürünlerin beni çok heyecanlandırıyor. Ateş bastım.
Sen nereden buldun o parayı? Amına koy.
Saysana.
iki, dört, altı, sekiz, bir, üç, iki.
üç bin yüz, üç bin yüz otuz.
üç bin yüz elli lira falan kazancım oldu.
Oğlum iyi para.
Gene iyi ama on bin liradan fazla ürün verdi.
Bu orijinal değilse üzülürüm.
Yemin ederim ananın seni dolandıracağım. <laughs> Ekipte kazananlar oldu, kaybedenler oldu ama sonuç olarak eğlendi. Siz de bu içeriğin seri olmasını istiyorsanız belirtmeyi lütfen unut. <laughs> Lütfen yalvarırım. Unutmazsınız zaten balık yağı için. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Bu kimin kan, kimin cebi bu kadar pis? Para para bu. Ne yazıyor? Son on T L haram zıkkım. Kim yazdı bunu?
Oo.
Kim yaptı bunu?
Vallahi ben yazdım.
Yemin etsenize.
Yemin ediyorum biz yapmadık.
Gerçekse çok üzülüyorum. Kur'an çarpsın biz yapmadık arkadaş. Bunu yır, ya, yırtmaktık.
Yırtma da. Yırtmak ceza.
Tamam bu burada dursun. Atam.
Kardeşim ben şunu takıp bir şarkı dinleyeceğim.
<laughs> Ya bu arada
Beyler bir de ben
Yapmadım trap, yaptım hep para.
onu belirteyim yani.
Belli ya.
dört bin beş yüz liralık mikrofon, üç bin liralık tabletler ses.
Zaten set dizdi.
Oğlum gel lan şunun içine.
<laughs>
beş bin kredi çekiyorum, geri ödemesi dokuz bin lira.
saçma sapan.